Ne arıyorsun sen?
Zühre annenin verdiği parayı
Ne yapacaksın?
götürüp geri vereceğim. Ne kadar kaldı paradan?
Bak güzelim. İnsanın başına en kötü şeyler gururu yüzünden gelir hep.
Gurursuz olmaktansa ölürüm daha iyi. Nerede para Emine abla?
Yok para, bitti.
Ne demek bitti ya?
Bitti işte. Günlerdir suyla beslemiyoruz seni. Sızlanma artık Feride. Sabah masaya koyacağın ekmeği, yiyeceğin yemeği düşün. Akşam yemeğinde gururu yiyemezsin.
Söyle bakalım neymiş acil olan şey?
Geç içeri Rıfat.
Kız nerede?
Nerede olacak? Odasında keyifte. Dün Osman Kozan geldi.
Nasıl bulmuş burayı?
Bu Feride var ya, eski kırığına mektup yazmış.
Vay vay. Ne zaman göndermiş mektubu?
Ne bileyim ben. Adam çok tehlikeli Rıfat. Şu ineği sağdığımız yeter artık. Bir an önce harekete geçelim. Ne oldu Arap iş adama?
Heyecanla bekliyor kızı.
İyi iyi. Bir an önce kurtulalım şundan. Gururlu halleri yok mu? Deli ediyor beni.
Sen merak etme. Yarın yatıracaklar parayı, kızı götüreceğiz. Sen de rahata kavuşmuş olacaksın. Feride? Nereye?
Ben yemek yapıyordum da soğan bitmiş, alıp geleyim dedim.
Ben alırım. Sen hastasın. İçeri geç.
Feride yavrum, iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Rengin atmış sanki.
Yorgunluk kahvesi yaptım abla.
Ay, vallahi iyi yaptın kız. Getir. Ay, ellerine sağlık ver.
Ay!
Yandım.
Ay çok özür dilerim abla. Çıkart üzerindekileri de suya tutalım ha?
Bırak bırak tamam. Çıkarırım ben. Bir bu eksikti. Vallahi gitti güzelim canım kazak. Aman Feride, aman beceriksiz kız ya. Leke oldu görüyor musun? Sakar. Sakar şuna bak. Sen öyle mi verir kahveyi ya? 3 kuruş faydası yok bak. Güzelim kazağımın haline bak. İşte çıkma. Çıkma. Kız Feride. Uğraştım uğraştım çıkaramadım şu lekeyi. Feride. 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 Allah kahretsin kaçtı kız. Aç Rıfat. Aç şu telefonu.
Nereye?
Cüneyt'in senden vazgeçmesine izin verme. O seni hala unutmadı. Anlat ona.
İncek'e gideceğiz.
Emine!
Aç şunu Allah'ın cezası aç. Bizi duydu kesin.
Nereye gitmiş olabilir?
Nereye olacak? Kürkçü dükkanına.